Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konuları bayağı var yani, böyle karışık. Sarı mumya var, ne bileyim Erangel için özel karakter var. İşte farklı nihai set olayı var falan filan. Bunlara bakacağız arkadaşlar bugünkü videomuzda. Şimdi ondan önce hemen şöyle popülerlik kısmına bir bakalım. Kimler popülerlik atmış? Dex yalnız var, VS'de Sadem var, İNTV Fırtına var, Ahmet A var, Jeste var, Dark Forges var, F5 Arda var, Gökhan var. İsim gözükmeyen arkadaşlar varsa da onlara teşekkür ederim. Hemen birkaç sorumuz var, onları yanıtlayalım, ondan sonra geçelim. Cadılar Bayramı modu ne zaman gelecek demiş. Cadılar Bayramı modu herhangi bir değişiklik olmazsa 29 Eylül diye biliyoruz. Yani bir hafta falan var. Bir haftadan da belki az süre kaldı yani. Abi sorun var, güncellemeyle birlikte Erangel'da çağırma kulesi kayıp oldu. Geri gelecek mi ya da başka bir şey mi var? Yazmam konusunda iyi değilim. Üzgünüm. Irak'tan Erbil bölgesinden sana. Yani şöyle ben çok Erangel'a dikkat etmiyorum ama gittiyse de ayın 29'unda Cadılar Bayramı olayı gelecek zaten. Orada da farklı bir şekilde bu hani maça geri gelme özelliği gelecek. Yani orada işte yerden bir şey topluyorsunuz, böyle bir kart gibi bir şey. Onunla maça tekrar girebileceksiniz. Ama bence kaldırılması lazım. Sonuçta ölüyorsan ölüyorsun abi. <laughs> Yani bir daha maça gelmek nedir yani? Abi soru, Çin PUBG'sine gelen tüm modlar globale gelecek mi yoksa bazıları mı gelecek? Çin PUBG'sine Erangel güneş tutulması gelmişti ama globale getirmemişler. Ya şimdi şöyle arkadaşlar. Çin PUBG'deki modlar genelde gelmez ama farklı bir şekilde gelir. Neler geliyor? Normal ana değişiklikleri globale de getiriyorlar. İşte mesela adam taşıma. Ne bileyim işte camları getirdiler. Böyle farklı şeyler. Mesela şimdi dün biliyorsunuz, izlediniz mi bilmiyorum, güncellemeyi paylaştım. Yeni araç geldi. Nasıl Toros, Uaz varsa onların yanına da bir tane station araç geldi Çin PUBG'de. Bu da illaki bize önümüzdeki güncellemelerde oyuna eklerler diye düşünüyorum. Modlar kısmında da arkadaşlar şu oluyor işte. Orada mesela işte süper güçlü modlar gelecek şimdi. Güncelleme geldi ama önümüzdeki günlerde de o mod olayı açılacak. Mesela ona benzer bir şey geliyor. İşte mesela bize ne geliyor? Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı'nda ne yapıyoruz? 8 tane gücümüz var. Farklı şeyler olacak. İşte böyle uçacağız. Ne bileyim başka özellikler var. İşte alan görme falan filan. Öbürkünde de farklı şeyler var. Yani bu şekilde aynısını getirmeyip ama böyle birbirine benzer modları getiriyorlar. Yani o şekilde. Şimdi sorularımız bu kadardı. Gelelim arkadaşlar meselelerimize. İlk başta Erangel'e gelecek olan özel karaktere bakacağız. Karakterimiz arkadaşlar Squid Game'den çıkma bir karakter. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir ekrana vereyim.
Erangel için özel Yeon karakteri arkadaşlar. Yeon. Böyle bir karakter geliyor setiyle beraber. Hani gayet güzel duruyor. Kendine özgü tavası var. Zaten Squid Game yazdığınızda bu karakteri de görürsünüz. Kar 98'i var arkadaşlar ekstradan. Bu da güzel duruyor. Ve şöyle bir çanta süslemesi gözüküyor. Başka da bir şey yok. Karakter bu şekilde arkadaşlar. Gelelim sarı mumya meselesine. Hemen ekrana yansıtıyorum. Sarı mumya artık oyun içinde komple şeyiyle beraber gözüktü. Hani mumyayı falan görüyorduk ama ne olacağını bilmiyorduk ya. Artık nasıl geleceği de gözüktü arkadaşlar. Çark gibi bir şeyle gelecek yine, böyle şans çarkıyla alakalı. Tabii bu 29'unda gelecek diyenler falan var. Şimdi tarihini tam bilmiyorum ama bu güncelleme içinde geleceği belli. Ama tarih konusunda 29'unu bir görelim, bekleyelim. Gelmezse öbür günler gelir diye tahmin ediyoruz. Ama nasıl geleceğini de ekranda şu an görüyoruz arkadaşlar. Artık belli oldu. Yani PUBG Mobile biraz ikisini de ayrı getirip biraz da <laughs> harcayın diye şey yapmış artık, ne diyeyim. Gelelim bir diğer olayımıza arkadaşlar. Şöyle bir ekrana yansıtayım. Şöyle alttan müziğimizi bir kısarsak. Abi böyle bir nihai set geliyor oyuna. Ekranda gördüğünüz gibi. Bayağı iyi duruyor yani motoruyla filan. Yani benim hoşuma gitti. Bunu şuradan kaldıralım. Hah, daha net görsün. Böyle zombili mombili falan filan. Grozasını zaten biliyorsunuz, mükemmel bir groza. Yani herhalde gelmiş geçmiş en iyi grozalardan bir tanesi. Zombileri filan var. Arkaya dikkat ettiniz mi? Öldürme şeyi sandığı. Büyük halini koymuşlar. Ekstradan da arkadaşlar şöyle araçlar geliyor oyuna. Yalnız bu araçlar yani bilmiyorum, benim çok böyle ya hoşuma gitmedi gibi ya. Tabii geldiğinde nasıl gözükecek ona bakmak lazım. Belki geldiğinde daha güzel gözükür diye tahmin ediyorum. Böyle bir olayı var. Yani çok fazla böyle nasıl diyeyim, teknolojik mi diyeyim, öyle bir şey yani. Daha klasik <laughs> araçlar daha iyi duruyor bence. Yani şu an şimdiye kadar mesela gelen spor araçlar tamam güzel. Bunlar biraz böyle uçuk kaçık. Yani araçlarda böyle 2051'e mi gidiyorsun? <laughs> Ne oluyorsun? Böyle bu şekilde arkadaşlar araçlar oyuna geliyor. Bir tane Jeep'imiz var. Bir tane de spor araba. Bu şekilde oyuna, daha doğrusu renkleri de ekranda gördüğünüz gibi üçer tane bu şekilde ekleniyor arkadaşlar. Evet. Videomuzun konuları bunlardı. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Hadi bakalım. Şöyle bir başlayalım. Lan ne oluyor? Yok mu giden? <laughs> Giden yoksa ben gideceğim.
The blue team has scored for the first time.
Harbiden giden yok.
Expired!
Tam yukarıda. Yukarıdaki öldü mü? Ölmemiş. Daha doğrusu ölmüş.
Enemy down! Killing spree for the blue team!
Gel bakalım gel. Gel gel bekleyeyim. Hadi çıkarsın.
Clear! Cover me!
Bir tane daha olması lazım.
Reloading!
Gelin bakalım.
Nice shot! Killing spree for the blue team!
Ne oldu bir anda?
Kill! The blue team is in the lead. Dead! Cover me!
Oğlum burası iyiymiş. <laughs> Sevdim. Öldüm seni.
No mercy! Clear!
Oğlum öldün lan 30 kere.
No mercy!
Hala neyi deniyorsun?
Cover me! Target down! Reloading! Dead! Killing spree for the blue team!
Abi rakip niye böyle? <laughs> Ben anlamadım bu işi.
The blue team is heading to a perfect win! The blue team is unstoppable! Enemy down!
Bizimkinlere baksana, 3 kişiyiz, herkes combo yapıyor. Ölen yok.
Expired!
Maç bitti. <laughs> Vallahi billahi çok enteresan bir maç oldu arkadaşlar. Uzun zamandır böyle bir maç olmuyordu. Hem hızlı hem de çok yani garipti yani. Karşı taraftakiler, ha bu ne ya? <laughs> Hiç mi alamadınız? Bunlar bir değişikti, neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.